Bugün sizlere bana gelen bir soru üzerinde konuşacağım. on altı yaşında polikistik over sendromu. Gerçekten zor bir konu. Çünkü bizim de kafamızı karıştıran bir konu. Jinekolojik yaş ne demektir? Ondan bahsedeyim. Jinekolojik yaş ilk adet gördüğümüz yaşla birlikte başlayan yaştır. Jinekolojik yaşın başlamasıyla ilk üç yıl içerisinde adet düzensizlikleri normaldir. İlk sekiz yıl içerisinde ise ultrasonda baktığımız o polikistik görünümde normal olarak değerlendirmektedir. Adolesan'da polikistik over sendromu tanısı koymak için bu üç yıl süren adet düzensizliklerinin daha uzun sürmesi gerekmektedir. Aynı zamanda hastada klinik ya da laboratuvar olarak erkeklik hormonunun fazlalığını gösteren belirteçlerin olması gerekir. Ne demek bu? İşte aşırı derecede sivilcelenme, kıllanma ya da laboratuvarda androjen yüksekliğinin kanda saptanması gerekmektedir. Tek başına androjen yüksekliği ya da tek başına adet düzensizliği adolesan polikistik over sendromu tanısı koydurmaz. Eğer biz adolesan polikistik sendromu tanısı koyduysak bu kızlara ne yapmamız gerekiyor? Buradaki en önemli yapmamız gereken şey sağlıklı beslenmeleri ve düzenli bir hayat sürmelerini sağlamaktır. Çünkü aşırı kilo alınımına adolesan polikistik over sendromları eğilimlidir. O yüzden bu kızlara kilo aldırmamamız gerekiyor. İlaç tedavisi gerektiğinde ise dünya çapında en sık kullanılan ilaçlar doğum kontrol hapları ya da insülin direncini kıran metformin denilen ilaçlardır. Klinik androjen yüksekliğini gösteren bulguları fazla ise de antiandrojenik ilaçların başlanması önemlidir. Sonuç olarak adolesan polikistik over sendromu tanısı koymak zordur. Tanı konulduktan sonra da yapılması gereken en güzel tedavi hayat standartlarını düzenleyerek bu kızların aşırı kilo alınımını engellemektir. Hepinize sevgiler dilerim.